Merhabalar sevgili Kova ve yükselen burcu Kova, Ay ve Stelyum Kovalarda dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Kova burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım Ağustos ayında seni neler bekliyor sevgili Kova burcu. Kartlarımı senin için karıştırdım. İlk kartımı aldım, bakalım nedir diyelim. Şimdi kartları açalım komple ve bakalım. Ölüm kartı. Şimdi bu ay e, gerçekten önemli değişimlerin olabileceği bir ay olacak senin için sevgili Kova burcu. Seni birazcık kızdırabilirler. Bunlara karşı lütfen çok dikkat et. Fakat sistem tarafından ben seni çok destekli gördüm açıkçası. Kartların tamamını açalım. Kupa beşlisi, Kule kartı. Arkadaşlar Ağustos ayı kovalar için gerçekten böyle çok inişli çıkışlı bir süreç olacak gibi. Yani bir taraftan sistem tarafından desteklisin, hak edişin veriliyor. Bir taraftan hani e, hayatında yıkılan bir şeyler var, değişen bir şeyler var, hayal kırık, kırıklıkları var. Yani bir de kupa beşlisiyle birlikte geldi kule kartı. Bakalım açalım nedir diyelim sevgili Kova burcu. Sadece şu uyarıyı yap, Balık Akrep burcundan kim var etrafında? Sadece şu uyarıyı yapmak istiyorum. Kendini suçlamamaya dikkat et. Yani Ağustos ayında Kova burcu. Kendini suçlamamaya bakar mısınız? Şeytan kartı. Kendini suçlamamaya, kendine yük bindirmemeye lütfen çok dikkat et sevgili Kova burcu. Peki bakalım. Etrafında böyle e, çok adaletli, çok işte çok mükemmelmiş gibi ya da çok kusursuzmuş gibi gözüken kişiler olabilir. Daha çok bunların sana verebileceği bir zarar söz konusu. Kule kartını atan kart kılıç onlusu, kupa altılısı, değnek beşlisi, kupa yedilisi, tılsım dörtlüsü. Bakalım son kartları açalım. Başka neler gelecek diyelim. Değnek sekizlisi, İmparator ve yıldız. Yani burayı gayet güzel kapattık diyebilirim. Ama daha çok böyle ayın sonuna kadar e, sevgili Kova burcu ayın on yedisine kadar, bazılarınız için on sekizine kadar birazcık zorlayıcı bir süreç var açıkçası. Şimdi öncelikle dikkat etmen gereken desenin altında değnek üçlüsü çıkmış. Şimdi öncelikle kendini suçlamamaya dikkat et, bu bir. Özellikle ayın on üçüne kadar ve onuna kadar bazı bitişler söz konusu. Şimdi bu ay fiziksel olarak ayın ilk yarısı özellikle fiziksel olarak da ruhsal olarak da birazcık kendini kötü hissedebilirsin. Yorgun hissedebilirsin. Çünkü burada şöyle bir durum var. Bak geçtiğimiz on aydır, geçtiğimiz beş aydır, geçtiğimiz altı aydır. beş vurgusu çok baskın arkadaşlar. Bazılarınız için on üç aylık bir süreci de veriyor. Yani burada inişli çıkışlı bir hayatının olması, zorlayıcı bir hayatının olması. Yani son aylar e, özellikle beş ay, on ay, on üç ay, altı ay pek çoğunuz için. Yine aynı şekilde yedi ay çok böyle inişli çıkışlı, hani şey deriz ya, hayatın pamuk ipliğine bağlı.
Öyle bir süreç içerisinden geçtiğini söylüyor. Fırsatlar olsa bile bazı kova burçları bu fırsatları değerlendirebilirken bazıları gerçekten hani dibin dibini görmüş arkadaşlar. Bir türlü o çıkmazın içerisinden çıkamamış ve burada artık hani öyle bir durum var ki o da bitti, bu da bitti, şu da bitti, zaten bunu olmuyor, bunu beceremiyorum ya da işte böyle bir atılım gerçekleştiriyorum, bunu yapamıyorum. Geçmişte de zaten böyle bir haksızlığa uğramıştım. İşte bu saatten sonra hiçbir şey düzelmez dediğin konular var. Ama hiç üzülme, sistem tarafından desteklenirsin, desteklisin. Düzelmez dediğin şeyler kesinlikle düzelecek. Sadece bak, sadece kendini suçlamamaya dikkat et, bu bir. İkincisi şeytan kartı. Bağımlılıkların, kötü alışkanlıkların, kendine zulmün, e, her şeyden önce kendi şeytanımızla yüzleşmek deriz ya arkadaşlar. Bunlara karşı lütfen dikkat et, zarar vermemeye, öfke, kin, nefret bunları barındırmamaya dikkat et. Çünkü sen de istemeden de olsa kötü niyetler içerisine girebilirsin. Fakat bu senden daha çok, hani ben niyetimi kimler için aldığımı söylüyorum arkadaşlar. Her kova burcu bir değil. Kova burcunun iyisi de var, kötüsü de var biliyorsunuz. Çok asil kovalar da var. Çok böyle yalak şambalak hayatı yaşayan, bencil, ee, böyle görmekle bakmanın arasındaki farkı ayırt edemeyen kovalar da var. Yani her burcun iyisi kötüsü var diye her zaman söylüyorum. O yüzden ben ne diyorum? Niyetimi iyi arkadaşlarım için alıyorum. Şimdi burada etrafında bak. Sana zarar veren kişiler, bu kişilerden kaynaklı hayatın, kariyerin, e, genel düzenin bayağı sıkıntılı süreçler var. Koç burcu, Oğlak burcu, e, Kova, Terazi, İkizler. Burçlar çok önemli değil ama daha çok böyle e, düşmanlardan bahsediyor sevgili Kova burcu, öyle söyleyeyim. Önünde çok fazla engel var. Yani bir türlü önünü göremiyorsun açıkçası. Fakat dediğim gibi sistem tarafından çok desteklisin ve şunu söylüyor. Uzun süredir hani ne yaptıysam olmuyor, ne yaptıysam ilerletemediğim dediğin konular ile ilgili bütün engeller, bütün ya da e, hani böyle diken üzerindeyim, ne olacak, bu nasıl sonuçlanacak dediğin konular ile ilgili sıkıntıların artık ortadan kalkması ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti ve hayatında pek çok şey artık dengeye gelmeye başlıyor olacak. Ama on üçüne kadar birazcık dikkat et. Bak on üçüne kadar birazcık dikkat et. on üçünden sonra daha çok iyisin diyebilirim. Ölüm kartı, kule kartı, çok ani bitişlerin olması. Bulunduğun yerde ani bir kavga çıkabilir. Ani bir tartışma çıkabilir. Bir anda kendini bir gerginliğin içerisinde bulabilirsin. Küçücük bir mesajın, küçücük bir haberleşmenin çok büyük bir etki doğurabilir. Bunlardan uzak dur. Birileri seni manipüle edebilir ki burada senin bak arka planda da görmediğin, çalışan bazı düşmanlıklar var. Bunlara karşı lütfen dikkat et diyor. Yani asla manipülasyonlara ya da tuzaklara yenik düşme açıkçası. Şimdi engeller kalkacak, genel itibariyle ne olursa olsun Ee, bir şeyler yoluna girmeye başlayacak. Kesinlikle kupası çok güzel şans. Zaten çok güzel kapattık. Yani beklediğin haberler artık gelecek. on yedisi, on sekizi civarı. Bazılarınız için bu sekizinde gerçekleşecek arkadaşlar. Beklediğin haberler gelecek. Burada bir ünlenmek var, tanınmak var pek çoğunuz için. Oraya geleceğim ama burada şöyle bir durum var. Artık hani sen bak o kadar şimdi on serisine bakarsak ailevi sorumluluklar, baskılayıcı tutumlar, toplum baskısı ya da işine uygulanan baskılar, işinle ilgili, mesleğinle ilgili yanlış anlaşılmalar, engeller, tuzaklar neyse. Burada artık hani sen ayın ilk yarısı birazcık öfke patlaması da yaşayabilirsin. Hani böyle yeter artık ben bunu kaldıramıyorum ya da artık ben bu durumu e, idare edemiyorum dediğim bir durum olabilir açıkçası. Bunlara dikkat et. Evet, Ağustos ayında her şey bir anda düzelmeyecek ama birkaç burçta daha söylemiştim bunu. Kovalar burada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bazılarınız için ayın sekizinden sonra bir şeyler düzelecekken bazılarınız için on yedisinden sonra düzelecek. Ama dediğim gibi negatif enerjiye düşmemeye, öfke, kin ya da ön yargı gibi etkiler içerisine girmemeye lütfen çok dikkat et. Direkt bunların karşılığını görebilirsin açıkçası. Bir de burada su grupları var. Balık, akrep burcu var. Akrep burcu çok baskın. Yani kupa kralı ve ölüm kartı. Bakın hayatında iki akrep olabilir ki öyle bir etki aldım. Bir akrepten destek almak var, bir akrepten düşmanlık görmek var. E, balık, akrep, su gruplarına birazcık dikkat et açıkçası. E, çok küçük hava grubu var arkadaşlar. Bunlara karşı dikkat edin. Hani hay-, sen kendi hayatında adal-, adaleti sağlamak isterken senin hayatının ortasına adaletsizliği oturtabilirler. Çok böyle vicdansız, merhametsiz, meymenetsiz Oğlak burcu da var aynı şekilde burada. Ama dediğim gibi hayatında bir tane oğlak yoktur. Bir tane akrep yoktur. Burçları söylerken a, yani böyle çok tek tük de olsa öyle yazanlar oluyor ya, nasıl yani hayatımda oğlak var, çok iyi anlaşıyorum, nasıl yani böyle, öyle değil. Ee, arkadaşlar bir tane oğlak yok. İş yerinden olabilir, aileden biri olabilir. Bu kişilere birazcık dikkat et açıkçası. Arka planda dönen bir şeyler var. Yani sen bunları fark edeceksin. Kova burcu. Dedikodu, seni aşağıya çekmek isteyebilirler. Yalan yanlış şeyler söyleyebilirler. Ee, çok yanlış bilgiler olabilir. Bilgi kaçırmak olabilir. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Seni, bak daha çok şunu aldım. Hani seni olduğundan farklı gösterecekler gibi. Çünkü neden biliyor musun? Burada akan enerjide, hani dediğim gibi her kova bir değil. Burada akan enerjide, burada akan enerjideki kova burcu arkadaşlarım, ki ben kimler için niyetimi aldığımı söylüyorum. Burada akan enerjideki kova burcu arkadaşlarım Hani böyle gerçekten çok ince eleyip sık dokuyorsun. Asaletinden, bakın her kova asalet diye söylüyorum. Yani her burcun iyisi kötüsü var. Bunu her zaman söylüyorum. Bak buraya akan enerjide asaletinden, kişiliğinden, çok şükür bana her zaman iyi arkadaşlarım denk geldi. O yüzden hani, ama yine arada bir söyleyeyim çünkü çok ufak tefek çatlaklar olabiliyor arkadaşlar. Onların da kalbinin kötülüğüne veriyorum. Bak asaletinden, üslubundan, dengenden, sabrından, anlayışından ödün vermiyorsun. Fakat karşı tarafı seni çok yanlış anlatıyorlar. Tam tersi. İşte bu da kendini bir şey sanıyor. İşte buna da bak bir şey olmuyor. Zaten bunun yaptığı da hiçbir şey. Aman bu kim ki falan gibi. Ama buna rağmen sevgili Kova burcu sen bak sen yükselmeye devam ediyorsun. Hani dedim ya, sistem tarafından çok şanssız. Ben ilahi adalete çok inanırım. Bazen bize göstermez Rabbim. Ama bu gerçektir arkadaşlar. Düşündüklerimizi de çok rahatlıkla hayatımıza çekeriz. Zaten e, ruhu olanların, hani her gördüğümüz insan değil diyoruz ya. Hepsinin ruhu yok, insan değil. Ruhu olanların, insan olanların zaten kötülük yapmak gibi bir lüksü yoktur. O yüzden onlar da yaratım enerjisi de yüksektir. Yani düşündüklerini çok kolay hayatlarına çekebilirler. O yüzden düşüncelerini sen ne olursa olsun iyi tut. Burada bazı gizli düşmanlıklar var. İşte kendi işini kuruyorsan bazı çalışanlarının mesela sana ihanetiyle karşılaşabilirsin. Onları hayatından çıkartabilirsin. Çevrenden olabilir, arkadaşlıkların olabilir. Güvensiz bir yerdesin yani bir türlü kimseye tam olarak güvenemiyorsun. Ve bu noktada kendini suçlayabilirsin aynı zamanda. Rakiplerin ve düşmanların o kadar çok ki. Bir daha kupa kralının altına attı yani değnek beşlisi. Özellikle su grupları, hava grupları arkadaşlar dikkat edin. Koç ve oğlak verdi birazcık da. Ama bakın burada yine iki ay, hani söylüyorum her zaman bir tane oğlak yok, bir tane koç yok hayatında. Ona göre al lütfen. Rakipler, düşmanlar ve sinsi yürütülen işler var. Sinsice, çok böyle mülayim, tatlı tatlı yaklaşıp da sinsice açığını aramak isteyen insanlar. Ama sen burada çok güçlüsün. Bak bütün engeller önünden kalkacak. Sınırlamalar önünden kalkacak. Ee, birileri yok olup giderken sevgili Kova burcu, bak bu çok güzel. Birileri yok olup giderken sen büyümeye devam edeceksin. Böyle bir destek var, böyle bir akış var arkadaşlar. Haberlere dikkat et. Bak şimdi değnek sekizlisi. Sana bazı haberler gelecek. İşinle ve kariyerinle ilgili gerçekten güzel teklifler, müjdeli haberler alacaksın. Online işler yapıyorsan buralarla ilgili bir şeylerin daha da büyüdüğünü, daha da genişlemeye başladığını görebilirsin. Fakat bazıları da sana yalan yanlış haberler getirebilir. Bunlara da dikkat et. Yani her gelen haber çok böyle tatlı, temiz, masumane olmayacak. Altında şeytani bir şeyler barındırabilir. Senin de o içteki, yani o hep yani içindeki o kötü tarafı alevlemeye çalışabilirler. Ve bunun dışında sezgilerin çok yüksek ama ben şunu gördüm. Sen bu enerjiyi çalıştıracaksın. Şimdi analitik zeka, işte o e, dengeli tutumlar falan. Ya bunları saydım zaten. Tekrar etmeye gerek yok.
Burada hani şey demiştim ya, arka planda sinsi sinsi çalışan kötülük var sana karşı. İşte sen de sinsi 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 onların taktiklerini ya da kurnazlıklarını onlara silah olarak geri atacaksın. Böyle bir etki var. Bir de para durumlarına lütfen çok dikkat et. Aldatılma, kandırılma, iha... Bak tılsım üçlüsü dünya kartı, yani daha ne diyeyim. Yıldız kartından sonra açtığımız şeyler değnek ası. Aldatılma, kandırılma, ihanet, bu desen altında şey demiştik zaten, değnek üçlüsü. Aldatılma, kandırılma, ihanet, bunlara dikkat et ve ben burada senin yeni bir başlangıç gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bazılarınız arkadaşlar yurt dışından mülk alabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı e, işler başlatabilirsiniz. Online işler başlatabilirsiniz. Zaten bununla ilgili bir şey varsa işte YouTuber olabilirsin, Instagram'da bir şeyler yapabilirsin, tanıtabilirsin. Online eğitimler olabilir, pek çok konu olabilir. Burada bir tamamlanma ve bir başarı var. Hani bir şeylere adım atıyorsun. Yine ayın üçü, on üçü, yirmi üçü artı eksi olarak alabilirsin. Hani burada tarotta tarih vermek çok doğru değil ee, sevgili Kova burcu. Çünkü o enerji herkese birazcık farklı çalışır. O yüzden ben her zaman diyorum ya, tarot dinlerken tarih verdiğim zaman beş artı beş eksi olarak düşünün. Mesela bu astroloji de öyledir. Artı eksi olarak etkiler. Hani şu tarihte şöyle bir etki var. Direkt o gün bir şey yok yani. Öncesi ve sonrası var onun. Bir de herkesin bireysel olarak kendi tarih süreçleri var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. O yüzden diyorum üçü, on üçü, yirmi üçü bu tarihlere dikkat edin. Kesinlikle yepyeni bir başlangıç var ve bu başlangıç sana çok güzel bir başarı getirecek diyor. O yüzden atmak istediğin adımları çok rahatlıkla ve güvenle atabilirsin. Yapamam, edemem, öyle de oldu, böyle de oldu. Kupa beşlisi zaten işte geçmişte kaybettim. Zaten şöyle oldu, yine mi öyle olacak gibi etkiler olabilir. Bu tarz duygu durumlarına, bu tarz e, yanıltıcı hisler içerisine düşme diyor sevgili Kova burcu. Şimdi bakalım. Sihre güven diyor. Yani güce güven, sisteme güven, kadere güven diyor sevgili Kova burcu. Her şeyden önce kendine güven. Bülbül ruhu, sevgi her yerde diyor. Ne olursa olsun sevgi ve saygı enerjisinde kalmayı ihmal etme. Herkes kendi kötülüğünde boğulsun arkadaşlar. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim. Yani kötüler de kendi kötülüğünde boğulsun. Art niyetliler, kötüler kendi kötülüğünde boğulsun. İşte bu. Bak şans. Şans senden yana, dokunduğun her şey altına dönüşüyor ve güzellik. Her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğini gör. Bakın hep sana bağlantılı bir şey attı. Çünkü burada seni böyle aşağıya çekmek isteyebilirler yani her anlamda. Çok mesela olur yani her anlamda. Hani hiç bunu örnek vermeye gerek yok. Mutsuzdur, keyifsizdir, umutsuzdur. Gelir sen de böyle kusur arar, saçma sapan böyle gelir bir şey söyler ya da bir şey yazar çizer, senin canını sıkar. İşte o kendi zehrini sana akıtmak ister, hemen direkt ona geri gönder.
Her şey ne kadar, arkadaşlar bakın bu söz çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Her şey ne kadar karanlık gözükse de ışık sızacak bir aralık buluyor. Cesur ol ve bulunduğun durumdan çıkmanın yolunu keşfet diyor. Her şey güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.